Şimdilik de Osu röportaj yapayım. Tamam, <laughs> çok abartmayacağım. Oyuna kaç yılında başladın?
2017 bir şey.
2017 bir şey, tamamdır.
Heh.
Şimdi Osu'ya hani nasıl bulabildin? Yani Osu'yu sana öğreten kimdi? Veya kendimi buldun?
Yani YouTube'da işte önüme çıkmıştı. YouTube Shorts izliyordum. Önüme çıkmıştı.
YouTube, pardon. <laughs> YouTube. Osu'ya ilk başladığın zaman normalde up scroll mu oynuyordun yoksa down scroll mu?
Down scroll oynuyordum.
Ondan sonra da up scroll'a geçmiştin.
He.
Tamam, sonra Osu'da Türkiye 30.sü, daha doğrusu Türkiye 50.si olunca ilk düşündüğün şey neydi? Yani aklından geçen bir şey.
Yani düşüncem yoktu. <laughs> Düşüncem yoktu. Düşünce yoktu.
Ondan sonra.
Ama iyi, mutlu hissettim yani, mutluydum yani orada.
Peki sen şu an Osu Türkiye 27.sin. Şu an bundan ne düşünüyorsun?
Yani geleceğin oyuncusuyum şu an.
Geleceğin oyuncusu iyi. Yani mesela Husod'u geçebilir misin?
Yok.
Neden?
Yani bilmiyorum, klavye farkı var biraz.
Klavye farkı var ama Husod SteelSeries. Yani 4000 liralık klavye kullanıyor. Üstüne de
Ve 10 bin 12 şu an.
Nasıl?
10 bin.
Eskiden aldıysa 4000.
2000 lira almış eskiden, şimdi 10 bin liraymış.
Yani yakında şimdi kime geçmeye çalışıyorsun Osumania Türkiye'de?
Ha. Abi şu an Sagiri'yi geçmeye çalışıyorum. Sagiri'ye çünkü çok yakınım ben.
Sagiri.
Sagiri ile çok yakın oynuyorum neredeyse.
Veya Dumbilot, Kabız Ejderha, Husod veya Zumor. Bunlar gibi düşünüyor musun?
Kabiz'e geçebilirim. Kabiz'i yenmiştim var birkaç kez.
Tamamdır.
Ama diğerlerini bilmiyorum.
O zaman o kıymetli soru gelecek.
Yok.
Dur dur.
He?
O kıymetli soru gelecek. Ha, bu arada sesini kapattığımı biliyorum.
He.
Osumania dışında başka Osu modları oynayacağım mı?
Ne?
Mesela Osu'nun standart, Osu Cash, Osu Taiko var ya. O bu üç modlardan herhangi bir birisini kasmak istiyor mu veya oynayacak mısın veya başlayacağım mı?
Yok. Başlamayacağım.
Hiç mi başlamayacağım?
Başlamayacağım.
Tamamdır, röportajımız bu kadardır. Kendinize iyi bakın.
<laughs>